Kıymetli arkadaşlar, merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size muşmula, töngel nasıl çekirdekten fidan haline getirilir onu kısaca anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunları görüyorsunuz. Olgunlaşmışlar. İster arkadaşlar bunların çekirdeklerini ayrıca yapabilirsiniz, ayırıp da yapabilirsiniz. İster şöyle olmuşlarından ezip hazırlamış olduğunuz yere dikebilirsiniz. Arkadaşlar bunlar genellikle, yani nadiren de olsa büyük oluyorlar ama genellikle şu boylarda oluyorlar. Çekirdekten büyüyenler, yani ormanda falan bazen yol kenarlarında görüyorsunuzdur. Belki denk gelmişsinizdir. Doğada kendi halinde büyüyenlerini. Bayağı da büyüyor. Yani bu şekilde bu kadar da büyüyebiliyorlar. Bunları bu şekilde diktiğinizde ilk baştan küçük olabilir. Daha sonra beğendiğiniz muşmulalardan, böyle büyük muşmulalar vardır. Onlarla o fidanlarınızı aşlayıp büyütebilirsiniz. Muşmulalarımızı böyle isterseniz yoğurt kabına, isterseniz böyle kovaya, isterseniz böyle teneke şeylere, ister böyle paletlerden kendinize böyle yatak yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle köpük kutular var. Onları yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben şöyle size örnek olsun diye şöyle yoğurt kovasına yaptım. Bu tarz arkadaşlar altı delik olmayan kabların altlarını muhakkak delin. Altlarını muhakkak delin ki tohum çürümesin. Bunlar muşmulalarımız, görüyorsunuz. İster böyle çok olmuşlarından, isterseniz böyle daha yeni yeni yumuşamaya dönenlerden bunları çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde bunları koyduğunuzda zaten çürüyorlar. Buradan çimlenmelerini sağlayabilirsiniz. Bunlar tohumlar çürümediği müddetçe %100 çimleneceklerdir. Başta dediğim gibi arkadaşlar bunlar muhakkak meyve verirler. Muhakkak büyüdüklerinde fidanlıklar meyve verirler. Biraz böyle küçük olurlar. Ama çok lezzetli olurlar. İsterseniz daha sonra böyle büyük muşmulalar var, töngeller var. Onlarla da aşlayabilirsiniz. Şimdi üzerine toprakla örtüyoruz. Bunlar baharda güzelce yine çimlenecekler.
Torfa diktim ki daha hızlı büyür. Çünkü torf daha besleyici olduğu için bunda şu kadar bayağı büyük, 15-20 santim, bazen 50 santim toprağın verimliliğine göre direkt tohumdan çimlenen fidanlar büyüyebiliyorlar. Bir metreye kadar da büyüyebiliyor. Belki daha fazla da büyüyebilirler. Bu şekilde hazırladım. Can suyu vermeyi unutmazsınız arkadaşlar. Sizler de bu şekilde töngel fidanı elde edebilirsiniz. Daha sonra istediğiniz herhangi bir yere alabilirsiniz. İster bahçenizin herhangi bir kenarına, <laughs> şöyle bahçenizin herhangi bir kenarına da bunları atabilirsiniz. Bu şekilde. Burada da bunları böyle çimlendirebilirsiniz. Başta dediğim gibi isterseniz haşlayabilirsiniz, isterseniz bu şekilde de meyvelerini yiyebilirsiniz. İster bahçenizin herhangi bir kenarına, ister saksıya, ister herhangi bir kaba yapabilirsiniz. Faydalı olabilirsek arkadaşlar ne mutlu bize. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Mutlu olurum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.